Matematiğin dört temel esasından birisi olan, dört temel işleminden birisi olan toplama işlemini ve eldeli toplamayı bir kez daha göreceğiz ve detaylı bir şekilde göreceğiz. Önceki senede bu tarz bir çalışma yapmıştık. Ondan da faydalanacağız. Eldeli toplama işlemi yapıyoruz ama öncesinde sormak istiyorum. Kimler kimler burada çocuklar? Bir görebilir miyim bakayım? Hangi öğrencilerim burada? Eslem buradaymış. Merhabalar Eslem. Merhabalar Eslem. Başka kimler buradaymış görelim. Nisa. Bravo. Evet. Zeynep Kuruçay buradaymış. Zeynep, dün dersin sonunda senden bahsettik ama sen yoktun. Ee, ben buradayım diyor Muhammed Yasin. Aferin sana Muhammed Yasin. <clears throat> Evet sevgili öğrencilerim, hazırsanız çok güzel bir ders açacağım şimdi sizlerle. Şu dersi birlikte takip edeceğiz. Haydi bakalım, uzaktan öğretmenim dersimiz başlıyor. Bütün dikkatlerimizi lütfen ekrana verelim. Devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ilk olarak sizlere eldeli toplama işleminden bahsedeceğim ama e, eldeli toplama işlemi için çocuklar çok iyi konsantre olmanızı istiyorum. Ne demek eldeli toplama işlemi? Herkes arkasına yaslanıyor ve uzaktan öğretmenim kanalını dikkatli bir şekilde izliyor. Çocuklar, biliyorsunuz bir toplama işlemine başlarken öncelikle birler basamağı dıdıdıdın, bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Evet, öğrencim hatırlatıyor şu anda. Yoklama almayı unuttunuz öğretmenim diyor. Tabii ki de yoklama almayı unuttuk. Çocuklar, beğen butonuna basarak yoklama alacağız. Hemen başlıyoruz. Yoklama için beğen butonuna basıyoruz ve dersimiz başlıyor. Çocuklar, bir toplama işlemine başlarken öncelikle birler basamağından başlanır dedik. Yani bildiğiniz gibi şurası birler basamağı oluyor. Burası da onlar basamağı oluyor. Biz önceden beş ile yediyi topluyorduk, buraya yazıyorduk. Ama buraya bir tane rakam yazabiliriz. beş, yedi daha ne yapıyor? on iki yazıyor. E buraya on ikiyi mi sıkıştıracağız? Hayır tabii ki de. Peki ne yapacağız? Çocuklar gelin bunu küpler üzerinde de görelim. Daha iyi anlamış oluruz. Bakın birincide otuz beş tane küp var. İkincide de on yedi tane küp var. Yapmam gereken şey öncelikle onluklara bakıyorum. Bakın bir onluk, iki onluk, üç onluk ve dört onluk. Toplam dört tane onluk var. E, birlikler de var burada. Dikkatli bakın çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birlik var. E, bunları da üzerine eklersek sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane birlik var. E şimdi ben şu aradaki çizgiyi kaldırıyorum. Bakın hoppa, kaldırdım çizgiyi. Ne oldu şu anda? dört tane onluğum oldu. E burada da on üç tane oldu. Ama ben, iyi dinleyin burayı lütfen çocuklar. Ben e, buradaki on üç tanenin içerisinde bir tane onluk oluşturmaya çalışacağım. Yani buradaki on üç tane küpe bakıyorum ve içlerinden on tanesini şöyle alıyorum ve onu aynen şöyle üst üste koyacağım burada.
Hazır mısınız? Yapıyorum. Hoppa, yaptım. Gördüğünüz gibi onlukların hepsini aldım. Üst üste koydum. İki tane de arttı. Bir onluk, iki onluk, üç onluk, dört onluk, beş onluk. Toplam beş tane onluk, iki tane birlik oldu. beş tane onluk, iki tane birlikten oluşan sayıya ben ne diyorum? elli iki diyorum. Haydi bir de bunu işlem üzerinde görelim. beş ile yediyi topluyorum öncelikle. beş, yedi daha on iki yapıyor çocuklar. on ikinin, bakın birler basamağında iki olduğu için on ikinin ikisini buradan alıyorum ve buraya yazıyorum. Hoppa. Geriye ne kaldı? bir kaldı. Yani elde var bir. Şimdi herkes eline bu biri alsın göreyim. Herkes eline biri alsın. Aldık. Sonra onlukları topluyoruz. üç, bir daha dört. Bir de şu onluğu eklersem dördün üzerine beş olur. Gördüğünüz gibi çocuklar bu işlemle eldeli toplama yapmanın e, mantığını küpler üzerinden görmüş olduk. Sevgili çocuklar, lütfen dikkatli dinleyelim şurayı. Ne yaptık? Kısaca bir kere daha anlatıp sonra işlemlerimize geçiyoruz. İşin mantığını öğrenmesi yeni nesil soruları çözmemiz için çok önemli. Onun için direkt ezber bir şekilde beşte ikiyi topla on ikinin ikisi elde var demiyoruz. Anlatıyoruz sabırla ve tekrar tekrar. Evet çocuklar bakın şimdi küpler üzerinden yapacağım. Burada on, yirmi, otuz beş. otuz beş tane küp var. Burada da on yedi tane küp var. Bakın otuz beş ile on yediyi toplayacağım. Öncelikle bakın şu birlere bakıyorum. beş tane birlik burada var. yedi tane birlik de burada var. Bu ikisini toplarsam, yani beş ile yediyi toplarsam ne olur? on iki olur. E on ikinin içerisinden bir onluk çıkarabiliyor muyum? E tabii ki de çıkarabiliyorum çocuklar. Bakın o on ikinin içerisinden bir tane onluğu çıkardım. Buraya aldım. E ne oldu? dört tane onluğum vardı. Bir de bu geldi. beş tane onluk oldu. beş onluk. iki tane de birlik var burada. iki birlik. Hatırlıyorsunuz bu konuları işledik sizinle. beş onluk iki birlikten oluşan sayı biz ne diyoruz? elli iki. Peki işlem üzerinde nasıl yapıyoruz? Bir kere daha burayı gördükten sonra sizlere çok güzel sorular hazırladım. Onlarla devam edeceğiz çocuklar. beş, iki daha ne yapıyor? beş, iki daha, şey pardon beş, yedi daha, tabii yedinin üzerine beş ekleyince on iki yapıyor. Buraya bakın on ikinin ikisini buradan alıyorsunuz. Aldım bu ikiyi şuradan böyle çarpı koyayım üzerine. Aldım bu ikiyi. O ikiyi buraya yazıyorum birler basamağında olduğu için. Geriye ne kaldı elde? bir kaldı. Şimdi öncelikle üç ile biri topluyorum dört. Üzerine bir de bu eldeyi ekliyorum beş. Cevabım elli iki oluyor. Anlaşılmayan bir yer var mı çocuklar? Yeni gelen arkadaşlarımızda da e, yoklamada buradayım desinler. Yoklamaya beğen tuşuna basarak burada olduklarını belirtsinler. Şimdi gelin sabırla tek tek yapacağız. Değerli anneler, bu konuyu çok iyi dinlemesini istiyorum öğrencilerimizin. Çünkü çoğu öğrencimiz takılıyor burada. Çocuklar birler basamağından başlıyorduk. dokuz, dört daha. Bu arada siz benden önce cevabı bulursanız yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Çınar Pars hoş geldin. Nilay, Selim, Ülkü, Yunus Emre'si hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün konumuz çok yoğun olduğu için çok isim okuyamayacağım çocuklar.
Derse konsantre olalım. dokuz, dört. Toplayalım bakalım. dokuzun üzerine dört tane ekleyeceğim. on, on bir, on iki, on üç. on, dokuz, dört daha on üç. Çocuklar dikkat edin. on üç değil mi dokuz, dört daha? on üçün, on üçün üçünü buradan alacağım. Buraya yazacağım. Birler basamağında olduğu için. Geriye ne kaldı? bir kaldı. E, bir ile biri toplarsam iki. Eldeki biri de üzerine eklersem üç olur. Cevabım otuz üç olur. Giderek hızlandıracağım işlemleri. Anneler, değerli anneler. Kolaydan zora, basitten e, yavaştan hızlıya doğru gideceğiz. Yavaş yavaş başlayıp hızlı devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Bakın sekiz ile beşi toplayacağız çocuklar. sekizin üzerine beşi eklersem ne yapar? on üç yapar. on üçün çocuklar on üçün üçünü yazıyorum. Elde var bir. iki, iki daha yapar dört. E peki bir de elde var, onu da eklersek beş. elli üç cevabını buluyoruz. Çocuklar tebrik ediyorum sizleri. Benden önce bulan öğrencilerim var bir sürü. Herkese selamlar, herkese öpücükler. Gelelim buna. Benden önce bulanlar yazabilir yorumlar kısmına. dört ile altıyı toplayacağız. Çocuklar dikkat edin lütfen. dört ile altıyı topluyorum şimdi. dört, altı daha on yapar. E buraya onu yazamayacağım için ne yapacağız buraya? onun sıfırını yazacağız. Elde var bir. Unutmamak için yazıyorum. Şimdilik ilerleyen zamanda yazmayacağım. Bir sonra bir onlar basamağını topluyorum. Burada bir tane onluk, burada da iki tane onluk var. Toplarsam üç onluk yapar. E, bir tane de burada vardı. Mantığını dersin başında anlatmıştım. kırk cevabını buluyoruz. Yapılan en büyük hata ne? Onu söyleyeyim. E, öğrencilerimiz altı ile dört toplar, onun sıfırını yazar. iki ile bir toplar ama eldeyi unutur. Çocuklar eldeyi unutmamak için şöyle avucunuzu alın. Sıkın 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 böyle kaçmasın, avucunuzun içinde tutun o eldeyi. Olur mu? Devam ediyoruz şimdi. İki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayıyı toplayacağız. Çocuklar dikkat edin lütfen. İki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayı toplarken bir basamaklı sayıyı birler basamağının altına yazdım. Buraya dikkat edin lütfen. sekiz, sekiz daha ne yapar? on altı yapar. Ben on altının altısını buraya yazdım. on altının altısını hemen yazıyorum. Geriye ne kaldı? Bu altı gittiğine göre bir kaldı. Şimdi bunun altında bir rakam yok. Aşağı gelecek. Üzerine de biri ekleyeceğim. Eldeki biri ekleyeceğim. Cevabım yirmi altı olacak. Haydi bakalım şunu siz yapın bana söyleyin şimdi. Hepsini temizliyorum. Hoppa temizledim. Şu sonuncuyu sizden bekliyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek şimdi. Evet öğrencilerimden geliyor Deniz. Dikkat et Orhan, aferin. Yusuf harikasın. Ee, çok iyisiniz çocuklar. Tebrik ediyorum. Ilgaz, Reşat, Mikail, Selim, Çınar, Emir Hak'tan öpüyorum hepinizi çocuklar. Bakalım nasıl olacak. Çocuklar rakamlar büyüyünce mantık değişmez. Yine sekiz ile dokuzu toplayacağız. dokuzun üzerine sekiz tane ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim bakalım.
dokuzun üzerine ben bunu şöyle yapıyorum çocuklar. sekizin üzerine dokuzu eklerken şu dokuzu bir fazla düşünüyorum geçici olarak. sekizin üzerine on ekliyorum, on sekiz yapıyor. Sonra bir tane fazla düşündüğümü geri alıyorum, on yedi yapıyor. Böyle yapabilirsiniz veya tek tek üzerine sayabilirsiniz. Ama neticede sekiz, dokuz daha on yedi yapar. on yedinin yedisi elde var bir. bir, dört daha beş. Bir de elde eklersek ne olur? altı olur. Evet, altmış yedi cevabını buluruz. Peki çocuklar, buraya kadar her şey tamam değil mi? Aferin, cevaplar geliyor hep doğru doğru. Peki yan yana işlem yaparken nasıl yapacağız? Haydi gelin şimdi onu yapalım sizlerle birlikte. Çocuklar çok iyi bakmanızı istiyorum. Buraya çok iyi konsantre olun çünkü çoğu öğrencimiz yan yana da zorlanıyor. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Evet, bravo öğrencilerime. Şu an gözleriniz ekranda. Burada otuz beş ile on sekizi toplayacağız çocuklar. Birler basamaklarına bakıyorum. Birler basamağında burada ne var? sekiz. Burada ne var? beş. Yine birler basamaklarını toplayacağım. Yani beş, sekiz daha diyeceğim. Sonra topladığım bu birler basamaklarını şuraya yazıyorum. Bakın hop, ikisini de buraya yazacağım. beş, sekiz daha on üç yapar çocuklar. Buraya on üç mü yazacağız? Hayır, on üçün üçünü yazacağız. Elde var bir. Şimdi ise onlar basamağını toplayacağız sevgili çocuklar. Hadi onlar basamağını toplayalım şimdi de. Ne var onlar basamağında? bir var. Burada da üç var. Onu da buraya yazacağız toplayıp. üç, bir daha dört. Gidip buraya dört mü yazacağız şimdi? Hayır, tabii ki de eldeyi unutmuyoruz. Üzerine bir tane ekliyoruz. elli üç oluyor. Çocuklar lütfen alt alta toplama gibi yan yana toplamayı da önemseyin. Özellikle ilerleyen sınıflarda alt alta toplamadan çok yan yana toplama yapacağız sizlerle birlikte. Bir daha yapıyoruz. Bakın artık biraz daha hızlandırıyorum. dokuz, altı daha ne yapar? on beş yapar. on beşin beşini yazdım. Elde var biri, elimde tuttum. Şimdi birler basamağını topladıktan sonra onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağında burada dört var. Burada üç var. dört, üç daha yedi. Sakın gidip hemen yedi yazmayın. Elimde var mı yok mu ona bir bakın. E, bir tane var. yedinin üzerine bir tane eklersem cevabım seksen beş olur. Evet öğrencilerim dördünün cevabında yazıp takır takır göndermişler bana. Tebrik ediyorum öğrencilerimi. Çocuklar Uzaktan Öğretmenim kanalında sizlerle birlikte kitap okuma saatimiz yine yirmi on beş. Unutmayın, yirmi on beşte kitap okuma saatinde yine görüşeceğiz. Devam ediyoruz. sekiz sekiz daha ne yapar? on altı yapar. on altının altısını yazarız. Elde var bir. iki, dört daha ne yapar? Onlar basamağını topladım. altı. Bir de elde yedi. Hadi bakalım buradan sizden cevap bekliyorum. Bir on saniyelik süre vereceğim size burası için. Çocuklar siz bunu çözerken ben de annelere küçük bir duyuru. Değerli anneler, artık iş zorlaşıyor. Yani artık işin içerisine eldeli toplamalar, onluk bozarak çıkarmalar vesaire giriyor. E, dolayısıyla disiplini vaz- elden bırakmıyoruz. Çocuklar disiplinli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Evde tablet, telefon, bilgisayar varsa Oyun moyun varsa bunlara artık bir ara verin ve düzenli bir şekilde derslerimizi yapacağız çocuklar. Hiç tembellik yapmadan uzaktan öğretmenim öğrencilerine tembellik yakışmaz değil mi? Bakın evet diyor, yakışmaz diyor. Birler basamağını topluyorum öncelikle. beş, beş daha on yapar. onun sıfırı elde var bir. altı ile altı ile ikiyi topluyorum şimdi. altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. doksan cevabını veren öğrencilerime bir yıldız gönderiyorum. Aferin Burak Tekçe, aferin Alperen, aferin Zeynep, Emir ve bütün öğrencilerime, Kamil Erva, hepinize aferin. Çocuklar peki üçlü olunca ne oluyordu? He, bir derin nefes alın şimdi. Çocuklar üçlü olunca durum değişiyor mu? Hayır tabii ki de. Mantık aynı ama dikkat etmem gereken bir püf nokta var, onu söyleyeceğim. Dikkatli bir şekilde izliyorsun. dokuzla dördü toplayacaksın öncelikle. dokuzun üzerine dört ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim. on, on bir, on iki, on üç. Tamam, on üç oldu öğretmenim. E sonra on üçün üzerine de yediyi ekleyeceğim. on üç, yedi daha ne yapar? Hemen ekliyoruz onu da. yedi, üç daha on yapar. yirmi yapar öğretmenim. Bakın yirmiyi yazarken dikkat edin. Birler basamağı alt alta gelecek. Onlar basamağı alt alta. Burada bunların hepsi birler basamağı olduğu için sıfır onların altına geldi. yirmi de birazcık hop bu tarafa geldi. Gördük mü? Bunlar önemli. Peki gelelim bu tarafa çocuklar şimdi. Birler basamağına bakıyorum. Bakın önce birler basamağına bakacağım üçlü toplamada. Şunları birbirinden kesinlikle karıştırmayacağım. Ee, birler o tarafa, onlar bu tarafa. altı ile dördü toplayalım öncelikle. altı, dört daha ne yapar? on yapar. Evet, tebrikler. Peki çocuklar onun üzerine de biri eklersek on bir yapar. Peki buraya on birin neyini yazacağız? on birin birini yazacağız çocuklar. Şu birler basamağındaki biri alıp buraya yazacağız. Elde ne var? bir var. Devam ediyorum. Bunu elimde tuttum. Hop, sıkıca tuttum biri elimde. Burada biri, ikiyi ve biri toplayacağız. Onlar basamağında bulunan rakamları. bir, iki daha üç, bir daha dört. Az sonra problemler geliyor. Hazır olun. Problem çözeceğiz bunlarla alakalı. Evet, dördün üzerine elliyi de ekleyince elli bir cevabını bulacağız. Az sonra çözeceğimiz problemler biraz zor olabilir. Sizleri zorlayabilir. Kolaylar da var, zorlar da var. Göreceğiz bakalım kimler başarılı. Bu arada dersimize sonradan katılan öğrencilerimiz beğen butonuna basarak yoklamaya katılabilirler. Şimdi burada bir püf nokta var çocuklar. Yazıyorum. Püf. Evet, püf nokta. Niye acaba püf nokta var? Öğrencilerin çok karıştırdığı bir şey var burada. Dikkatli bakıyorsunuz şimdi. sekiz, dokuz ve beşi toplayıp buraya yazacaktım değil mi? Topluyorum. sekiz, dokuz daha on yedi, beş daha Evet, söyleyin hemen. on yedi, beş daha yirmi iki. Şimdi çocuklar çok dikkatli bakıyorsunuz buraya. Lütfen bütün gözler, bütün dikkatler burada. yirmi iki yaptı ya bunların üçünün toplamı. yirmi ikinin ikisini aldım buraya yazdım. Dikkat edin, elde ne var? Çoğu öğrenci elde var bir der buraya. Hayır, elde bir yok. yirmi iki yazdığım için bu sefer elde iki var. iki. Çocuklar unutmayın, iki taneyi elime aldım. Topluyorum şimdi bir, dört, ikiyi. Bakın unutmayın elimde iki var. dört, bir daha beş, iki daha yedi. Elde var ikiyi de üzerine ekleyeceğim. sekiz, dokuz. Öğretmenim buldum. dokuz, doksan iki. Evet, doğru cevap bu. Buradaki püf noktanın bir kere daha altını çiziyorum. Çocuklar elde her zaman bir olmaz. Elde iki de olabilir. Şu an görmüş olduğunuz örnekteki gibi. Buraya kadar her şey tamam mı? Buraya kadar her şey anlaşıldı mı? Çok güzel, çünkü az sonra problem çözmelere başlayacağız sizlerle. Ama sizin için çok güzel bir etkinlik hazırladım. Olay şu, anlatayım size. Okların üzerindeki sayıları toplayarak üçgene yazınız diyor. Bir hadi size bırakıyorum çocuklar, bakın bunu, bunu ve bunu toplayıp üçgene yazacağız. Bu ikinci işlemimiz, bu birinci işlemimiz. Öncelikle şu yeşil olanı yapalım. on ikiyi, on altıyı ve yirmi yediyi toplayalım. Biraz süre veriyorum öğrencilerime. Haydi bakalım çocuklar, siz bunu yaparken ben de annelerimize yirmi on beşteki kitap okuyacağım. Lütfen altını çiziyorum. İlece olacak. Kitaplarımızı okuyacağız. Öğretmenim öyle yapmasak da önce bu ikisini toplayıp üzerine bunu eklesek olur mu? Olur tabii ki de, toplama işleminde hangisini önce topladığınızın hiçbir anlamı yok. Fark farkı yok yani, fark etmez. Onun için ben on iki ile on altıyı topluyorum. on iki ile on altıyı toplayacağım çocuklar, eldeli değil gördüğünüz gibi. iki, altı daha sekiz, bir, bir daha iki. yirmi sekiz oldu. Bitti mi? Hayır. Üzerine bir de yirmi yediyi ekleyeceğim. Ekliyorum. Neyin üzerine? yirmi sekizin üzerine. yirmi sekizin üzerine on yedi, pardon yirmi yediyi eklersek, hoppa, gelin bunu da farklı bir renkle yazalım karışmasın. yirmi sekizin üzerine yirmi yediyi eklersek bakalım cevabımız ne olacak? Az önce öğrettiğim kısım çocuklar, sekiz, yedi daha, evet on beşin beşi elde var bir, iki, iki daha dört, gidip buraya dört yazmıyoruz sakın. Eldeyi de ekliyoruz beş. O zaman cevabımız elli beş olur. elli beş cevabını görüyorum şimdiden öğrencilerimize. Maşallah hepsi takır takır yapmışlar. Tebrik ediyorum öğrencilerimi. Harikasınız çocuklar. Gelelim yan taraftakine. elli beş cevabını bulanlara kocaman bir yıldız. Siliyorum tahtayı ve şimdi buna geldik. Bakın bu sefer de kırk dokuz, otuz bir ve yirmiyi toplayacağız. Hadi bakalım öğrencilerim, yanlış cevaplar geldi ama bakıyorum. Aa çocuklar çoğunuz yanlış yapıyorsunuz şu anda.
Evet, yanlış yapıyorsunuz. Dikkat edin. Kübra Kılavuz, hadi bakalım cevabı gönder. Hira, haydi Yarencim, Fatih Erdoğan, Poyraz, Reşat, Deniz, Çınar, orada mısın? Ee, Eymen, hadi bakalım. Cevapları gönderin bana. Cevapları istiyorum. Hadi şöyle yapalım. Öncelikle şu ikisini bir toplayalım. Önce kırk dokuzla otuz biri topluyorum. dokuz bir daha on yapıyor çocuklar. onun sıfırını yazıyorum. Elde var biri, elimde tutuyorum. Sonra dört, üç daha topluyorum. dördün üzerine üç eklersem yedi olur. Üzerine bir eklersem yedinin sekiz olur. Demek ki şu ikisinin toplamını buldum. Kaç? seksen. Peki bitti mi? Hayır tabii ki de. Bakın burada bir de yirmi var. seksenin üzerine de seksenin üzerine de yirmiyi ekleyeceğim. sıfır, sıfır daha. Evet, duyamadım. sıfır, sıfır daha. sıfır. sekiz, iki daha ne yapar çocuklar? sekizin üzerine iki eklersek on olur ve onu olduğu gibi yazarsınız ve cevabımız yüz olur. Nasıl, eğlenceli mi? Göktuğ, Nilay, eğlenceli mi? Haydi bakalım çocuklar, şimdi gelelim problemlere geçelim artık. Benim uzaktan öğretmenim, öğrencilerimin sona kalanları ki giderek artarak devam ediyor izleyenler, sona kalanları biraz daha başarılı öğrenciler oluyor. Ben de sonlara biraz daha zor çalışmaları koyuyorum. Hadi bakalım o zaman kırk üçün otuz yedi fazlası kaçtır? Soru geldi. Tam otuz saniye veriyorum bunun cevabı için. kırk üçün otuz yedi fazlasını soruyorum sizlere. Nilay, Eva, Miraç Eymen. Çok eğlenceli diyor Miraç Eymen. Evet, çok eğlenceli. Derslerimiz hem eğlenceli hem öğretici dersler çocuklar. Hem eğleniyoruz burada hem öğreniyoruz hep birlikte. Peki devam edelim. Hemen kırk üçün otuz yedi fazlasını hop sorduk. Şunu böyle yaparsak belki daha net olur. kırk üçün otuz yedi fazlasını sorduk çocuklar sizlere. Yani fazlası deyince ne yapıyorduk? Fazlası deyince toplama işlemi yapıyorduk. Unutmayın. Cevaplar geldi bile. Eda'dan geldi. Yıldız Sefa Kayra'dan geldi. Elif Feyza'dan geldi. Mehmet Talha'dan geldi. Reşad'ımdan geldi cevap. Mikail, Elisa, Göktuğ, harikasınız çocuklar. Hemen toplayalım. kırk üçün üzerine otuz yediyi ekliyoruz. Çocuklar bu yayını canlı değil de sonradan izleyen öğrencilerimiz, sizler de bana Instagram üzerinden, bakın buradaki Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Yani siz yeter ki ulaşmak isteyin, her yerden ulaşabilirsiniz bana. Peki üç ile yediyi topluyoruz çocuklar öncelikle. yedi, üç daha on yapar. E, onun sıfırını yazdım. Hop şunu sildim, sıfırını yazdım. Elde var bir. dört ile üçü topladım. yedi. Elde yedi üzerine ekledim. sekiz oldu. Cevabımız seksen. Cevabını bulanlara yıldızımızı verdik ve yan tarafa geçtik hemen. Bakın burada tavuklar var. Bir tane çılgın tavuk var. Çılgın tavuk tam otuz yedi tane yumurta yapmış. Çılgın tavuk.
Bir de burada siyah beyaz Beşiktaşlı bir tavuk var. O da kırk beş tane yumurta yapmış. Bize ne soruyor? Tavukların yumurtalarının toplamı kaçtır? Siz bunu bulurken ben yine annelere bir rehberlik bilgisi vereceğim. Değerli anneler, değerli babalar, eğer çocuğunuzun gerçekten başarılı bir öğrenci olmasını istiyorsanız ona bol bol problem çözdürün. Ee, daha da başarılı olmasını istiyorsanız daha fazla problem çözdürün. Evet, zeki öğrenci, başarılı öğrenci kendini problem çözmede ortaya koyar. Yani şu ikisini bütün öğrenciler toplar. Her yüz öğrencinin doksan dokuzu toplar. Ama bu soruyu anlamak tamamen okumayla alakalı. Çocuklar bol bol problem çözeceksiniz. Bol bol kitap okuyacaksınız. Anneleriniz size kitap okuttuğunda sakın ha sakın itiraz yok. Annelerinizin dediğini hemen yapıyorsunuz. Evet, ikisinin toplamını sordu bize. Önce otuz yedi yazıyorum çılgın tavuğun yumurta sayısını. Sonra da Beşiktaşlı tavuğun yumurta sayısını yazıyorum ve topluyorum. yedi ile beşi toplayalım önce. yedinin üzerine beş eklersek on iki olur. on ikinin ikisini yazıyorum. Elde var bir. üç, dört daha yedi yapar. bir de elde sekiz. Yani çocuklar iki tavuğun yumurtasını topladığımda seksen iki cevabını bulurum ki e, ama Raşit seksen beş demişsin, dikkat et. E, küçük hatalar yapan öğrencilerim var. Eldeyi unutanlar var. yetmiş iki diyenler var. Hayır, eldeyi hiçbir zaman unutmayacağız çocuklar. Unutursak e, matematikte bize küser ve yanlış yaparız bu soruları. Peki bir sonraki sorulara hazır mıyız? Yeni gelen öğrencilerim de yoklamada burada olduklarını belirtsinler beğen butonuna basarak. Evet Poyraz, soru sende. Poyraz ve ailesi cumartesi günü otuz yedi, pazar günü otuz sekiz maske kullanmıştır. Vay, bayağı kullanmışlar. Muhtemelen dışarıya çıkmış olabilirler. İki günde toplam kaç maske kullanmıştır? Evet çocuklar, sorumuz geldi. Poyraz ve ailesi cumartesi günü otuz yedi, pazar günü otuz sekiz maske kullanmışlar ailece. İki günde toplam kaç maske kullanmışlardır diye sorumuz geldi. Bekliyorum cevapları ve cevapları. Evet çocuklar, bugün bitmedi dersimiz. yirmi on beşte kitap okumamız var. Soran öğrenci. Zamanla bunlara pratik kazanacaksınız ve yedi ile sekizi topladığınızda tak on beş diye söyleyeceksiniz. on beşin beşi elde var bir. Devam ediyorum. biri elimde tuttum. üç, üç daha altı. Bir de elde yedi. Cevabım yetmiş beş maske kullanır Poyraz ve ailesi. Çok güzel. Şimdi gelelim çok tatlı bir soruya. Evet, sizlere tatlı bir soru geldi şimdi. Şekerli bir soru geldi. Nedir şekerli sorumuz? Bu arada bu yayını tabii ki ikinci sınıf öğrencilerimiz de takip ediyor. Çünkü sorduğumuz sorular öyle basit. üç Ramazan bayramında on yedi mavi, yedi kırmızı, altı tane de yeşil şeker toplamıştır. Gördüğünüz gibi mavi on yedi, kırmızı yedi, yeşil de altı tane. Hamza, bakın altını çizmişiz. Toplam kaç şeker toplamıştır? Gelsin cevaplar. Çocuklar cevaplar gelirken sizlere bir de müjde vereceğim. Bundan sonra haftanın bir günü. Bir, bu biri buna verdim. iki, hop aşağı indirdim. Şu an yirmi dört oldu. Devam ediyorum, bitmedi. yirmi dördü aldım. Buraya yazdım. Üzerine bir de altıyı ekleyeceğim. altıyı da eklersem dört, altı daha on. onun sıfırı elde var bir. Bu biri de ikiye verdim. üç. Böylelikle iki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı nasıl topladığımızı da görmüş oldunuz. Evet, günün bombası geliyor şimdi. Hazır mıyız? Çocuklar günün bombası geliyor. Bomba soru, bombastik bir soru geliyor şimdi size. Hazır mıyız? Şöyle bir derin nefes alalım. Şöyle bir derin nefes alalım. Evet, şu an birinci ve ikinci sınıflarımıza ortak bir yayın yapıyoruz. Evet, günün bombası geldi. Hüseyin sabah otuz dokuz kilometre, akşam yirmi yedi kilometre koştuğuna göre bizim Hüseyin, bu arada Hüseyin tanıyor musunuz çocuklar? Bu Hüseyin Bolt. <laughs> Evet, Hüseyin Bolt. Ben Hüseyin diyorum. Hüseyin Bolt bir günde kaç kilometre koşmuştur diyor. Evet, sabah bu kadar, akşam bu kadar koşmuş. Cevaplar gelsin bakalım, acaba öğrencilerimiz bu soruyu da yapabilecekler mi? Dersimize sonradan katılanlar yoklamada burada olduklarını beğen butonuna basarak belirtebilirler. Ve değerli anneler, unutmuyoruz, son kez söylüyorum, yirmi on beşte A Hüseyin sabah otuz dokuz kilometre koşmuş, akşam da yirmi yedi kilometre koşmuş. Şimdi toplayacağız. dokuz, yedi daha ne yapar? dokuzun üzerine yedi tane ekleyelim çocuklar hep birlikte. Bir tane eklersem on olur. Bakın dokuz ile yediyi pratik yoldan nasıl toplarsınız onu da anlatayım size. yediden bir tane buraya verirsek burası on olur, burası altı olur. E, on ile altıyı toplayınca on ile kolay toplamaları anlatmıştım size. on altı olur. Dolayısıyla burası on altının altısı, elde var bir. üç ile ikiyi toplarız beş, bir de elde altı. Kilometre bir uzunluk birimidir çocuklar. Kilometreyi yazıyoruz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz bunu. Demek ki bizim Hüseyin tam, şu Hüseyin tam altmış altı kilometre yol koşmuş diyoruz. Çocuklar akşam görüşmek üzere. Evet çocuklar, gayet güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Şimdi Uzaktan Öğretmenim YouTube kanalında sizlerle birlikte eldeli toplama çalışmamızı yaptık. Önceki videolarımızdan da istifade ediyoruz ara ara. Çünkü çok güzel çalışmalarımız var sizlerle birlikte önceki senelerde yaptığımız. Ve tabii ki eldeli toplama ile alakalı bütün materyalleri size Telegram üzerinden göndereceğim. Telegram üzerinden bizim materyallerimizin hepsini size göndereceğim. Oradan da tabii ki bakıp istifade edebilirsiniz. Yarın bilsem günü. <laughs> Evet, merhaba Asya.
Nasılsın?
İyi.
İyisin. Yarın Bilsem günü çocuklar. Yarın saat on yedi on dokuz otuzda Bilsem çalışmasıyla bir arada olacağız. Son kez beğen butonuna basmayan varsa lütfen basalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>